Nerede kaldı bu Selim? Okula geç kalacağız. Heh, nihayet.
Nasıl olmuş?
Daha da beter olmuş.
Ciddi misin?
Hı. Yani istersen bir de kendin bak. Bak.
Ayşegül ne oluyor bana?
Bilmiyorum.
Benim hemen eve gitmem lazım. İnsanların karşısına bu şekilde çıkamam.
Ya Selim! Ya Selim dur!
Nasıl Selda, memnun musun? İstersen yavaşlayayım biraz.
Ay sağ ol Deli Danatroncum. İyiydik böyle.
Yani pes ha. Sana şapır şupur bana yarabbi şükür. Alo. Deli Danatron sen değil miydin demin bütün aletleri üstüme salıp nerede bu Dilaver diye böğüren ha? İtiraf et.
<laughs> İlahi Duman, ne şakacı şeysin sen öyle.
Ya öyledir.
Ya Melda halam bütün günümü mahvetti.
Senin bütün bir gününü mahvetmiş, benim bütün bir hayatımı mahvetti. Evde kaldım onun yüzünden.
Aşk olsun ne biçim laf Selda. Sen de bu güzellik bu zarafet varken elini sallasan ellisi.
Ay sağ ol Deli Danatroncum. Çok teşekkür ederim. Ay Duman, bir de şu Deli Danatron'la geçinemiyorsun ya.
Canımsın.
İnanılır gibi değil.
Ya Selim şu anda kıllı, çirkin bir adam haline dönüştü.
Ayşegül'cüm, 17 yaşında olan her erkek çocuğunun başına gelebilecek olan bir şey bu.
Ama yani böyle...
Aa, Ayşegül, lütfen meşgul etmeyin halanızı. İşi var gücü var değil mi efendim?
Çok doğru söylüyorsun Deli Danatroncum. Benim işim gücüm var. Hadi aa.
Ne yani, selülitlerim benden daha mı önemli?
Evet.
Ay inanmıyorum yani Selda hala, ben gidiyorum. Of!
Aa. Ay Deli Danatroncum, ne yapacağız bu kızla?
Ergenlik dönemi Selda'cığım, ne yapalım? Çekeceğiz.
Haklısın.
Oh iyi vallahi muhabbete bak.
Ay Dumancığım, sen de söyleneceğine katılsana.
Benim Selim'i eski haline döndürmem lazım. Ama nasıl? Çirkin bir şeyi güzel bir şey haline geri dönüştürmek. Bir düşüneyim. Tabii ya, Kurbağa Prens. Kız onu öpünce çocuk eski haline dönmüştü. Demek ki benim de Selim'i öpmem lazım. Koş Ayşegül. Ay inşallah yüzü düzelmiştir, inşallah yüzü düzelmiştir, inşallah yüzü düzelmiştir. Selim?
Neyse ki evde kimse yok. Bizimkiler beni bu halde görseler ne yapacaklarını şaşırırlar. Sen niye geldin? Ben bu halde dışarı gelemem.
Ben şey için geldim. Fotoğraf çekiminde beni tercih ettiğin için sana çok teşekkür edecektim. Sana çok teşekkür edecektim.
Ya neden olmuyor ya? Neden?
Ne neden olmuyor?
Yok bir şey. Melda hala, Melda hala.
Ayşegül?
Ya Selim'i o haldeyken öptüm. Yani dış görünüme önem vermediğimi gösteren bundan büyük kanıt olur mu?
Bazı dersler zor öğrenilir Ayşegül'cüm.
Ya Melda hala bari bir ipucu ver.
Üzgünüm, yapamam.
Of ya of.
Ha bu arada broşür için kimin fotoğrafını çekileceği belli oldu.
Kim?
Toygar ve...
Sakın söyleme, adını bile duymak istemiyorum. Ben gidiyorum. Ya Selim, ben bir isteğin var mı diye sormaya geldim.
Eski halime dönmek istiyorum. Bir de bu hale nasıl geldiğimi öğrenmek. Senin bir fikrin var mı?
Ya aslında benim çok söyleyecek şeyim var ama...
Bunların benim durumumla bir ilgisi var mı?
İşin doğrusu yani...
Kusura bakmayın, rahatsız ettim galiba arkadaşınızı bakışlarımla.
Yok canım. Ne rahatsızlığı. Hiç önemli değil.
Beyefendi erkek arkadaşınız mıydı?
Kim? Oo! Yok. Biz sadece arkadaşız.
Öyle mi?
Hatta arkadaş bile sayılmayız. Ben bir arkadaşıma bakmaya gelmiştim. Şansa da arkadaşımın arkadaşı çıktı kapıya.
Anlıyorum.
<laughs>
Ben Melih.
Ben Ayşegül.
Okuyor musun Ayşegül?
Evet. Ya sen?
Üniversite son sınıftayım.
Ben de okuyorum. Ya, lise 2. Hangi üniversite senin? Melih denen çocukla 2 dakika muhabbet ettim. Yani kim olsa konuşurdu. Bu gayet normal. Yani yakışıklı olmasıyla hiçbir alakası yok. Ya inanıyorsun değil mi bana Duman?
Ben yarım saat önce vahşi bir koşu bandı ve korkunç bir ekmek kızartma makinesinin saldırısına uğramış konuşan bir kediyim. Her şeye inanırım.
Ayrıca Melih'in yakışıklı olması da önemli değil. Yani Selim gibi olsaydı yine muhabbet ederdim. Anladın mı?
Nasıl anlayayım? Ben seni dinlemiyorum ki. Ayşegül, gözümün önünde mutfak robotları uçuşuyor diyorum sana.
Ayşegül, bir misafirim var.
Allah Allah, kim acaba?
Allah Allah.
Of of. Bitirdin beni deliden atron, bitirdin. Hem maddi hem de manevi. Oo.
Kim geldi?
Selim.
Ne?
Merak etme, kafasında kese kağıdı var. Oo. Of.
Selim?
Bugün okula gitseydik sana bir şey hazırlamıştım. Yapmazsam içimde kalır. Çünkü çok hazırlandım.
Ne?
Şiir okumaya.
Yoksa yine Orhan Veli'den Han Duvarları mı?
Hayır. Kalbimden. Senin için yazdım. Ay nasıl aydınlatırsa geceyi ve içimi nasıl ısıtıyorsa güneş, aydan aydınlık, güneşten sıcak bir kalp çarpar o bedende. Bilirim. Her sabah içime doğan. Bu kadar.
Bu benim hayatımda duyduğum en güzel şiir. Ve de hayatımda duyduğum en güzel şey.
Beğendin mi gerçekten?
Hem de çok.
Ben içeri gidip elimi yüzümü yıkayabilir miyim? Yolda yüzümü kapatırken 3-4 kere düştüm de yüzüm kirlendi.
Tabii tabii. Yıka.
Ayşegül?
Melih, ne işin var burada?
Ya hani burada oturduğunuzu söylemiştin ya.
Hı?
Benim de bu civarlarda bir arkadaşım vardı. Ona giderken sana da bir...
Ya Melih, hani demin kapıda gördüğün çocuğun erkek arkadaşım olup olmadığını sormuştun ya.
Evet.
Ben orada sana yanlış cevap vermişim. O benim hayatımdaki en iyi arkadaşım. Ya hatta bana bir erkek arkadaştan bile daha yakın. Melda hala?
İşte şimdi dersini aldın.
Ne dersin?
İnsanları dış görünüşlerine göre değil, kişiliklerine göre değerlendirmen gerektiği dersini. Ayşegül'cüm, şunu sakın unutma. Gerçek güzellik insanların içindedir.
Galiba haklısın. Ay çok sağ ol Melda hala.
Ya sizin bu evdeki sabun ne sabunu?
Selim! Ya Melda hala yok canım. Sadece dostça bir sarılma. Öyle değil mi Selim?
Tabii. Fotoğraf çekimini kaçırdık galiba.
Evet, kaçırdınız. Keşke kaçırmasaydınız. Çok eğlenirdiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.